Evet, Kadir'e kahvaltıya gidiyoruz. Her şey hazır diye mesaj atmış. Göreceğiz, bakacağız. Ben mesela şunu çok önemsiyorum. Kahvaltıya davet ediliyorsam o patates kızartması sıcak olmalı. Bir bakacağız. Evet, eve giriş yapıldı. Eve giriş yapıldı. Az sonra da muhlama geliyor. Patates kızartması yok. Haram zıkkım olsun. Haram. Çeyrek takmıştım, haram ediyorum. Ay yarım taktım, pardon.
Ama bir şey <laughs> bir şey diyeceğim.
Ay bir çeyreğini eksik söylemişim.
Yolda bana yarın takacağını söyleseydin ben şarap patatesi balkonda kızartıyordum.
Keşke söyleseydim. Belki haşlardım bile patatesi.
Küçük detaylar benim için önemli biliyorsun. Özellikle konu altınsa.
Dünyadaki en büyük pişmanlığım şu altın bu. Bunu biz taktık. Bunu biz, biz yaptık bunu. Kelebek zehirlenmesi yaşıyoruz.
<laughs>
<laughs> Yemin ederim.
Konyalı olduğumuzu belli edelim. Kelebek Vadisi Konya'da.
Böyle bir şey, böyle böyle bir şey olabilir mi ya? Yalnız,
Her zaman sadelikten yana olduğumu belirtmişimdir.
yalnız ömrü üç gün biliyorsun. Yardım etseydim ya.
Estağfurullah, ne demek? Şimdi porselenlerimiz Çin porseleni. Herkese elletemiyoruz, kırılır mırılır.
Gerçekten içime sinmiyor.
Bilmem mi? Nasıl için gidiyor şimdi? Neydi?
Ama harbiden bilerek yapmadım. Kursam kafamda bu kadar olmaz. Baksana. <laughs> İstesem olmaz. Çok da çabuk siliniyor ha. Bu diye çekeninden mi aldınız bu halıyı? Ha?
Fiskil alıyor.
Sana sana göre halı almışsınız. Baksana.
Bu apartmanda çok zor bizden gelsin o patates kokusu.
Gerçekten kızarttın mı? Doğru söyle, kızarttın mı? Ama koku alıyorum.
Bir şey diyeceğim, patatesten daha değerli şeyler var içeride.
Ama patates kokusu alıyorum.
Apartman sakinlerimiz.
Patatesli bir şeyin içine koy senin sevdiğin şey.
Ciddi misin? Başkası mı kızarttı?
Yok.
He?
Kız sanırsın kuzu çevirme ne kadar önemliymiş
Daha değil yaptım patates.
Bir tanem ama kahvaltıda patates çok önemlidir.
bu patates. Bu evin belirli başlı kuralları var.
Lütfen anket yapar mısın? Kahvaltıda patates kızartması önemli midir değil midir? Nasılsın? İyi misin canım benim?
İyiyim, seni sormalı. Şöyle kafanı sağa doğru bir çevirmeni istiyorum.
Ha? <laughs> Ay çok güzel şeyler hazırlamışsınız.
Bugün gluten patlaması yaşayacağız arkadaşlar.
Bir şey söyleyeyim, hazır mı peki bunlar? Bunlar hazır mı?
Hey. Bizde asla hazır olmaz.
Çok önemli bir detay çünkü bu.
Asla.
Sabah pişirdim.
Çok teşekkür ediyorum.
Onlar da sabah patatesi börek.
En sevdiğim şey patatesli börek. Bunu herkes bilir. O zaman Kadir'cim bunu hak ettin tatlım.
<laughs>
<laughs>
Sabahları erken kalkıp yetiştiriyoruz.
Canım benim. Vatana millete.
Allah sünnetime yetişememiş.
<laughs>
<laughs>
Yeni programın hayırlı olsun hayatım.
Allah razı olsun. En hamarat benim diyorum gördüğünüz gibi.
Asla çeyrek değil yarım. Bakın yaklaştıralım. Çok güzel.
Kız bu yarım mı?
Kıydı.
Yarımı ne kadar küçültmüşler.
Yarım tabii ki. Yarım. <laughs>
<laughs> Ay her şey küçült.
Canım benim hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Ölmüşlerinin canına değsin.
Bol reytingli olsun.
Anneciğim.
Ay çok güzel olsun her şey.
Anneciğim ıhlamanın peynirini bol koy.
<laughs>
<laughs> Gluten baygınlığı geldi arkadaşlar. Evet. Dün Bafra pidesi için ağlıyordu. Bence bugünden sonra sen üç gün yas tut.
Bir şey söyleyeyim mi? Beklediğim performansı göremedim ama.
<laughs>
<laughs>
Çünkü biz geldiğimizde çarşaf börekleri havada uç.
Bir şey Ben burada bir el açması baklava bekliyordum senin annenden.
Gluteni bahane ettin, öldün gibi. <laughs>
E, aşure bekliyordum. Hiçbiri yok. Aa, bak bana ne verdiler. <laughs> Bu ne, bayrama mı geldim?
Bir şey değil.
El öpmeye mi geldim Allah aşkına, bu nedir ya?
<laughs> Kız bayramdan da bozukta duruyordu. Bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Olacak iş değil vallahi. Yok yok.
Haftalardır diyet storiesi atan Yasemin Hanım bizden açma börek.
Asla asla. Ben buraya diyet bozmaya gelmişim ama siz niyeti bozmuşsunuz. Bilmiyorum. Ben çok üzgünüm. Ekmeğim doğru söyle. Kötü müydü?
Bir bizim poğaçamız değildi ama yani.
Bir şey söyleyeceğim ama. Ben annemden güzel poğaça yapıyorum.
<laughs>
<laughs>
Neredeydi o poğaça? Biz niye göremedik?
Dur bak, annenin eli lezzetli. Ben yalan konuşmam şimdi.
Güneşten yüzün silik görünüyor.
<laughs> Ay, annenin eli lezzetli. Bak kötü değil. Ama benim kadar değil.
<laughs>
<laughs> Şaka bir yana, elinize emeğinize sağlık. Çok kötü bir gündü. Ama
Neyse ki sofradaki yüz ifadeni börek yerken gördüm.
yo yo bana patatesli börek yapılmış. Benim hassas noktam olduğunu tüm Türkiye biliyor.
Anam kadının yüzü silindi filtrede.